Aman inşallah bir şey olmaz. Bir de kapı sesi geliyor sanki. Vallahi kapıyı kıracaklar gibi.
Bence de.
Bir bakalım Fatoş kim gelmiş, hadi bakalım ya.
Bir bakalım, ben bakayım. Hemen açayım kapıyı, dur bakalım.
Fatoş abla kapıya bir baktı.
Değil mi? Hemen şu kapıyı bir açalım hadi.
Öyle yapalım.
Sen mi yakalandıysın inşallah?
Evet, hayır, hayırlı uğurlu olsun.
Selam, hoş geldin.
Bu saat önce onu söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız Fatoş Hanım?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Bugün sizin geç, geç saat alınan programınızda biz de dedik şok bir kampanyayla, şok bir promosyonla gelelim değerli seyirciler. Neyle geldik? Panax setle geldik. Panax'ı biliyorsunuz.
Panax'ı bilmez miyiz? Bilmeyen var mı Panax'ı?
Olabilir. Her gün yeni yeni insanlar seyrediyor. Siz kullandınız mı daha önceden?
Ben birkaç tane aldım. Ama hani e, bir astım olmadığı için almadım ama aslında sağlıklı insanların da kullanması gerekiyormuş.
Bravo.
Bunu, bunu tabii sonradan öğrendim.
<laughs> Bravo.
<laughs> Pot kırmayın.
Fatoş Hanım, siz Panax kullandınız mı veya kullanan tanıdıklarınız var mı?
Kullanmadım. Var, evet.
Var değil mi? O zaman yani yabancı değilsiniz.
Değilim tabii ki.
Değerli seyirciler, hani siz dediniz sağlıklı insanların da kullanması gerekiyor. Şimdi bakın, Panax'la ilgili bugün sizlere anlatacağımız, söyleyeceğimiz bir takım şeyler var. Biraz tıbbi bilgiler de aktarmak istiyoruz. Değerli seyirciler, öncelikle Panax bir bitkinin adıdır. En önemli özelliği kalp ve damar açıcı olmasıdır. Onu bir kere baştan söyleyelim. Şimdi kalp ve damar açıcı diyoruz. Ayrıca hipertansiyon, şeker hastalığı, kolesterol problemlerine de çok iyi gelir. Şimdi yapılan, Fatoş Hanım, en son yapılan bir araştırmada, bakın değerli seyirciler, bazı bilgiler aktaracağız. Önemli bilgiler bunlar. Yapılan, son yapılan araştırmalara göre maalesef, bakın en son yapılan araştırmalara göre maalesef ülkemizde on yedi milyon hipertansiyon hastası olduğu ortaya çıkmış. Resmi rakamlara göre.
Eyvah eyvah.
Bir de gayri resmi rakamlara göre ise bu sayının yirmi milyon olduğu söyleniyor. Yani bakın her üç kişiden birisi maalesef hipertansiyon hastası. Tabii çocukları ayrı tutuyoruz bunlar. Onu bir kere baştan söyleyelim. Şimdi böyle bir ciddi bir rakam var hipertansiyonda. Yine bakın değerli seyirciler. Bir yapılan yine aynı şekilde yapılan araştırma göstermiş ki şeker hastalığı da bugün ülkemizin maalesef baş belası rahatsızlıklarından. Yine şeker hastalığıyla ilgili yapılan araştırmada resmi rakamlara göre sekiz, bakın sekiz milyon kişinin şeker hastası olduğu, gayri resmi rakamlara göre ise bunun on milyona kadar çıktığı tespit edilmiş. Yani ülkemizde, ülkemizde değerli seyirciler sürekli böyle hastalıklı, rahatsızlık çekenler, birçok rahatsızlığı, birçok hastalığı olan insanların maalesef, bakın maalesef sayısı her geçen gün artıyor.
Ciddi rakam.
Yani burada baktığınız zaman sekiz on milyon şeker hastası, on yedi milyon hipertansiyon hastası. Şimdi hipertansiyon dediğimizde hipertansiyon kan basıncının artmasıdır. Onu da şöyle bir açıklamasında bulunalım.
Evet.
Kan basıncının artmasıdır. Ama değerli seyirciler, hipertansiyon bir sebep değildir. Bir sonuçtur aslında.
Nedir sonucu? Mesela bizim böbreklerimizde bir tıkanıklık oldu. Veya vücudumuzun başka organlarında bir problem var. İşte o problemler ilerlemeye başladığında, bize sıkıntı vermeye başladığında işte hipertansiyon o rahatsızlıkların bir sonucu olarak bizde çıkar. Yani aslında biz rahatsızız, hastayız ama bunu biz fark edemediğimizde, sıkıntıların üstesinden gelemeyince işte bizde hipertansiyon olarak bu bir geri dönüşüm yapabilir. Yani hipertansiyon onun için bir hastalıkta sebep değil sonuçtur efendim. Bunu hemen söylemek istiyorum. Yani yapılan araştırmalar rakamları ortaya koyuyor. Rakamlar evet. çok yüksek. Şimdi ne dedik? Kalp ve damar açıcı dedik. En önemli özelliği kalp ve damar açıcıdır. Hipertansiyonu dengeleme açısından çok önemli. Şeker ve diyabet. Bakın diyabet şekerin biraz üstüdür, bir tık üstüdür diyoruz. Yine şeker hastalığında şekeri dengeleme açısından, diyabet rahatsızlığı çekenlerin yine şekerlerin dengelemesi açısından Panax'ı öneriyoruz efendim. Şimdi kalp ve damar açıcıdır dedik. Damarlar deyince şu bilgiyi de aktarmak istiyorum. Değerli seyirciler, insanın vücudunda sonsuz damar vardır. Damarlar tıkandığında bütün hastalıklara, bütün rahatsızlıklara gebedir. Çünkü damarları besleyen damarlar, onları besleyen ayrıca damarlar, yine onları besleyen başka damarlar vardır. İnsan vücudunda sayamazsınız, sayısı sonsuzdur. Bir iki tanesi tıkanmaya başladığında işte en büyük tehlike geliyor demektir. Bunlardan bir tanesi de koroner. Kalp, e, koroner damar tıkanıklığı. Hiç duydunuz mu? Koroner damar tıkanıklığı kalp krizinin en önemli faktörüdür. Tıpta bilinen bir şey bu. Koroner damar tıkanıklığı, işte bu maalesef kalpte, kalp krizinde, kalbin durmasında kişiyi kaybetme açısından çok tehlikeli sonuçlar yaratabilir. Koroner damar tıkanıklığı. Yani insan vücudunda madem sonsuz damar var ve bizim yaşamamızı onlar sağlıyor ve Panax sette tıkalı damarları açıyorsa eğer değerli seyirciler ve bizim vücudumuz aslında damarlardan oluşmuşsa ve sayısı da sonsuzsa, bir iki tanesi bile tıkandığında birçok rahatsızlığı, hastalığı peşinden getiriyorsa o zaman ne duruyorsunuz? Önünüze böyle kalp ve damar açıcı yüzde yüz bitkisel gıda takviyesi bir ürün çıkarttık. Panax. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan arayacaksınız. Kargosu, kuryesi, K D V'si, Ö T V'si her şey dahil. Hakikaten büyük bir kampanya, hakikaten büyük bir promosyonla sadece ve sadece seksen dokuz T L'ye gelecek ve vücudunuzda sonsuz bulunan, evet hakikaten sonsuz sayamazsınız, o damarların tıkanmasını engellemek yolunda ilk adımı atmış olacaksınız efendim. Bu çok önemli. Yani sağlığına önem veren. Yani benim bir sıkıntım yok. Nereden biliyorsunuz o sayısını bilmediğimiz sonsuz olan damarlarınızda yavaş yavaş tıkanma olduğunu ya da olmadığını nereden biliyorsunuz? Tedbir almanız gerekiyor. Bugün bu tedbiri almazsanız yarın çok geç kalmış olabilirsiniz efendim. Onun için sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayıp Panax Set'ten sipariş verin. Bakın piyasa değeri üç yüz T L değerinde olan, başka yerlerde yüz doksan dokuz T L'ye sizlerle buluşturulan Panax'ı biz hakikaten büyük bir kampanyayla bugün sadece ve sadece seksen dokuz T L'ye göndereceğiz. İki kutu Panax'ımız var. Bir şişenin içinde ikisi artı bir de iki kutuda bitkisel çayımız var.
İkisini mi seksen dokuza yollayacağız?
Değerli seyirciler, Bir kutuda doksan kapsül var.
Yanlışlık yok değil mi abi?
Yok, yanlışlık yok.
Tamam.
Doğru doğru. Hakikaten doğru. Yani seksen dokuz T L'ye inanılmayacak gibi bir rakama geliyor.
Yani normalde bunun bir tanesini satıyorlar doksan dokuz liraya.
Bir tanesi doksan dokuz T L, doksan dokuz T L'ye satıyorlar. Değerli seyirciler, iki kutu Panax'ı bu kutunun içine koyduk. Bakın, iki kutu Panax'ı bu kutunun içine koyduk. İki kutuda her birinde yirmişer tane bitkisel çay olan iki kutu bitkisel çayımızı da yanına yerleştirdik. Toplam dört parçadan oluşan bir set. Ve sadece ve sadece ödeyeceğiniz rakam seksen dokuz Türk Lirası.
Şey değil.
Ve iki tanesine.
seksen dokuz.
Bir tanesi.
Evet, artı iki de bitkisel çayımız var.
Evet.
Her birinde yirmişer tane var. Bitkisel çayları da değerli seyirciler günde iki tane sabah ve akşam içmeniz yeterli olacaktır. Panax'ı ise Panax'ı sadece sabah, öğlen ve akşam olmak üzere günde üç tane.
Evet.
Bakın, sabahları, öğlen ve akşamları olmak üzere günde üç tane yutmanız yeterli olacak. Çayları ise sadece sabah ve akşam iki tane içerlerse ona onlara yetecek. Şimdi değerli seyirciler bakın. Panax'ın o kadar çok özellikleri var ki biz on dakikalık zaman zarfı içerisinde yararlarını, faydalarını her ne kadar anlatmaya çalışsak da maalesef hepsini tamamlayamıyoruz. Çünkü üzerine konuşulacak, faydalarını, yararlarını anlatacak, söylememiz gereken pek çok şey olmasına rağmen on dakikalık bir zaman zarfında ancak söyleyebildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Panax'ın bir diğer özelliği de değerli seyirciler, akciğer ve karaciğer rahatsızlıklarında hakikaten bu rahatsızlıkların geçmesine yardımcı oluyor. Akciğer ve karaciğer yağlanmasına birebir bu sıkıntıyla uğraşanlar, bu sıkıntıyla boğuşanlar yine kullanabilirler. Gastrit, ülser ve mide yanması. Şimdi gastrit,
Birçok hastalığa yani faydalı.
Bende var.
gastrit, ülser ve mide yanması diyoruz.
Bas.
Mide yanması da nedir? En çok bizim başımıza gelir. Midede bir yanma hissederiz. Geceleri geç saatte yenen yemekler, tatlılar şişirtirsin, şişirtirsin mideni. Yersin yersin. Sağlıksız beslenme deriz, diyelim biz buna.
Kesinlikle en başına geliyor.
Çünkü vaktinde, zamanında yenmeyen gıdalar sağlıksız beslenme oluyor bizim için. Ve sağlıksız beslendiğimiz zaman da eğer gecenin geç saatlerinde de yemek yiyorsak midede bir şişkinlik yapar, uyuyamayız değerli seyirciler. Eğer böyle alışkanlıklarınız var, kurtulamıyorsanız en azından o mide yanması probleminin geçmesine size yardımcı olacak olan Panax'ı yine burada öneriyoruz. Şimdi değerli seyirciler, yapılan araştırmalar yine göstermiştir ki her bakın her yüz çiftten her yüz çiftten en az otuzu bugün çocuklarının olamamasından dolayı tıptan yardım alıyorlar.
Evet.
Böyle de bir gerçek var. Bakın yüz çiftten en az otuz çift çocuklarının olmamasından dolayı tıptan yardım alıyor. Onun için Panax'ın özellikle onu da belirtmek istiyorum. Erkeklerdeki iktidarsızlık ve bayanlardaki kısırlık probleminin geçmesine de yardımcı bir ürün olduğunun burada altını çizmek istiyorum. Ve onun için de etkisini bir kat daha arttırması açısından sizlere çakşırotu kökü bitki çayını da öneriyoruz yanında. Çakşırotu kökü bitki çayı değerli seyirciler Toros Dağları'nın zirvesinde yetişen bir bitkidir. Ve Toros Dağları'nın zirvesinde otlayan koyunların yapılan araştırmalarda ikiz doğurdukları ortaya çıkmış.
Vay.
O açıdan afrodizyak bir etkisi vardır. Afrodizyak etkisi olduğundan ve Panax'ın da aslında aynı konuda, aynı rahatsızlıkta geçmesine yardımcı olan bir ürün olmasından dolayı iki güç bir araya gelince, hani önceden şey derlerdi.
Voltran oluştururlardı. Birleşirlerdi, Voltran oluştururdu. Hatırlar mısınız?
Çok iyi, iyi izlerdim ya.
İşte izlerdiniz değil mi?
<laughs>
Değerli seyirciler, ikisini bir arada kullandığınızda hakikaten etkisini bir kat daha arttırarak gösteriyor. Onun için sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayın.
Acele edin.
seksen dokuz T L yok, kota yok, vermiyoruz bu akşam.
Kota yok değil mi? Oo çok iyi.
seksen dokuz T L kaçırmayın efendim. Hakikaten seksen dokuz T L böyle bir ürün için bedavadan çok az daha pahalı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Demek gene
Tabii,
Bedavadan azdı.
kaçırıyor, gene kaçırıyor bak.
tabii, tabii.
Kaçırın efendim.
Tabii.
Kaçırın. Hepsi sizin olsun. Değerli seyirciler, bir de yanında ebe gümeci bitki çayı var. Ebe gümeci bitki çayı gitmiş. Cepte mi ebe gümeci?
Sığmıyor artık.
Sığmıyor vallahi.
Ebe gümeci bitki çayı değerli seyirciler.
Nerede o? Ha buradaymış.
Ebe gümeci bitki çayı da özellikle halsizliklerde, yorgunluklarda, kırgınlıklarda, vücut kırgınlığında, ağız içi yaralarında, diş eti kanamalarında, akciğer ve karaciğer rahatsızlıklarında ve mide problemlerinde bakın etkisi e, birçok şeye iyi geliyor.
Birçok şeye faydalı.
Yine Panax'la birlikte bu bitkisel çayımızı da kullandığınızda etkisini yine bir kat daha arttırarak gösteriyor. Her şey değerli seyirciler, artık günümüzde her şey tıp bile fitoterapiden yardım alır hale geldi.
Kesinlikle.
Her yerde hem doktorların dilinde hem halkın dilinde artık fitoterapi var. Yani bitkisel ürünler birçok rahatsızlığa gerçekten iyi geliyor ve burada değerli seyirciler bir emek var. Emeğin olduğu yerde de bilim var.
Evet.
Bilim geliştikçe e, oraya mı geleceğiz diyorsunuz?
Sözlerden bir tanesi mi?
Değerli seyirciler, bilim, bilim çok önemlidir.
<laughs> Evet abi, alayım sözünü.
İnsanlar, bakın bilim adamları, doktorlar hep yeni icatlar geliştiriyorlar. Özellikle fitoterapide son zamanlarda büyük atılımlar var. Hep insanlarımıza sağlık açısından fayda olabilmesinden dolayı, birçok rahatsızlığın geçmesinden dolayı yardımcı ürünler olarak fitoterapiden bugün tıp bile, günümüzün tıbbı bile değerli seyirciler faydalanıyor. Hatta doktorlar reçetelerine yazıyorlar, inanın. İşte biz de seksen dokuz T L'ye hakikaten bunca rahatsızlığa iyi gelen bu ürünü sizlere öneriyoruz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan sadece ve sadece seksen dokuz T L. Şimdi ne dedik? Bilim dedik.
Güzel bir söz alalım.
Bilim dedik.
Evet.
Değerli seyirciler, hakikaten bilim çok önemli. Bunlar hep bilimin bir ürünü, neticesi.
Evet.
Değerli seyirciler, o zaman
Evet dinliyoruz bakın. Burayı iyi dinleyelim.
bakın şimdi bilimle ilgili Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu çok güzel bir söz aklımıza geldi. Peygamber Efendimiz değerli seyirciler demiş ki bilim rütbelerin en üstüdür demiş. Öğrenme çabası sarf etmek kadın ve erkek her Müslümanın boynunun borcudur demiş efendim. Bir günlük bilim çabası üç aylık nafile oruçtan daha hayırlıdır demiş Peygamber Efendimiz. Bilimin ve öğrenmenin ne kadar önemli olduğunun altını çizmiştir. Bu ürünler de bir bilim neticesinde, uzun çalışmalar, uğraşlar neticesinde bulunmuş ve sırf sizler sağlığınıza kavuşun diye sizlerle buluşturduğumuz ürünler efendim. Sadece bunu söylüyorum ve telefon numaramızı hatırlatıyorum. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan, kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil seksen dokuz T L. Ben Deniz Erdem Gençtürk. Bir başka tanıtımda buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar diliyorum. Size de iyi programlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum güzel abi. O güzel sözlerin için.
Efendim kısa bir aranın ardından kısa bir aranın ardından beraberiz. Cengiz.